Adiyo nanane yo, adiyo nanane.
Anne.
Anne, he?
Ya dikkat et, şuradan in ya.
Ya ne olacak be?
Ya düşersin.
Hayır be. Ben alışkınım böyle şey.
Anne. Anne. Anne.
Yok alışkınım ben alışkınım. Bas otomatiğe bas.
Annen ne yapıyor? Annemle geldik zaten teyze. Bu nedir ya? Buna söz hakkı vermeyin.
Abi gördüğün gibi ev dubleks. Merdiveni var.
Merdiveni var. Diğer evlerde halatla iniyorlar değil mi? Sıvat ya onlar. Kırdın mı lan? Sokamadım, kırdım. Bunu da mı? Sokamadım.
Sana ne diyeceğim?
Ha şöyle kız.
Şeye ne olmuş?
Allah korusun kız.
Erdem'in karısı meme kanseri olmuş.
Ay! Üstüme iyilik sağlık.
Lan kadın sana bir şey olmadı, olmadı.
Ne yapıyorsunuz?
Heh, gel oğlum otur gel.
Merhaba teyzeciğim.
Heh, fırlama da geldi.
Kim fırlamaya?
Sen ne fırlamasın sen? Ben senin namını duydum ben namını namını.
Namını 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 my foot takıldı kadın.
Hop, mahallenin kızlarının eteklerini kaldırıp kaçıyormuşsun, kaldırıp kaçıyormuşsun.
Siz nasıl dedikodu yapıyor?
Heh.
Vallahi yapmadım öyle bir şey ya.
Yok yapmamıştır bizim oğlumuz, yapmaz öyle bir şey. He, benim kızım da eteğini kaldırmışsın.
Yemin ediyorum yapmadım. Lan senin kızın eteğini kaldırabilsem kaçar mıyım?
Püh, Allah belanı vermesin seni.
Saçma sapalak konuşmayın ya.
Hadi koş koş çocuk tekme attı.
Tekme atılır mı oğlum anneye? Tek...
Ay bir de attı.
Tekme atılır mı anne?
Hadi.
Anne tekme atılır lan! Terbiyesiz! Çok gittim geldim zamanında, böyle bir sene yok olduğum dönemler de oldu. Sevinenler de olmuş Twitter'dan yazanlar falan. Murat Sakaoğlu seni nasıl unuttuk ama? Lan teneke, bunu yazabiliyorsan unutmamışsın.
Touch it, bring it, pay it, watch it, turn it, leave it, stop, format it, touch it, bring it, pay it.
En büyük asker bizim asker. Evet Salih abi. Ha gitti gitti şimdi gitti evet. Yazılanlara falan göz gezdiriyorum bazen. Genellikle bunun kıçı havada falan diyorlar yani. Çok üzücü cümleler bunlar. Bunun kıçı iyice havalandı. Yani bu konuda bir endişe etmene falan gerek yok ki. Yani havada olan kıçımsa eğer. Hani...
Murat.
Hı.
altı kere dokuz kaç ya?
Kaç? Ben İngilizce okuyorum, bilmiyorum ki.
E altı kere dokuzu nasıl soruyorsun İngilizce'de?
Sormuyorum. Karışma ya.
Karışmalattıracağım ben seni.
Ne?
Ne ileteceğim?
Ne diyorsun ya?
Ne diyor yalattıracağım ben sana.
Çok gülüyorsun, geç yaşlanacaksın ha. Sağ ol kardeşim. Yalnız eğlenirken zaman hızlı geçer.
Biz Çetin dedenle sahilde gezeceğiz. Pamuk şeker yiyeceğiz.
Ya evet anneanne yaparsın tabi.
Yapacağız daha var.
Yaparsın yani. Da affına sığınarak söylüyorum anneanne, hani geç değil mi yani bu hayalleri kurmak için?
Bak ağzını bozma Murat.
yetmiş beş yaşına geldin sonuç olarak. Yani yaş kaç diyoruz, asıra çeyrek var diyorsun.
Murat bak yeter ha.
Ya ama anneciğim.
Yapma oğlum, kaç yaşında kadın.
Yani anneannem sonuçta söylemem lazım.
Doğru konuş oğlum.
yetmiş beş yaşında pamuk şeker hayali nedir? Ya, ölünce yiyeceksin zaten pamuğu, ne gerek var?
Dışarı çık sen.
Neyi öyle? Ne yapayım?
Senin.
Öyle. Sevgilime yazmışsın.
Evet.
Aha. Piçe bak, piçimsi gülümsemeye bak, bak bak. Bir de özgüvenle kalkıyor, yazdım.
Şu köpeklerin D N A'larıyla oynamayın arkadaş. Köpek dediğin yatar. Bu çıkamıyor. Bir karış köpek mi olur ya?
Pamuk Prenses'i ben çok merak ediyorum. Annem de oku.
Tamam, annen annen okusun sana Pamuk Prenses gelecek biraz.
Sen okusana. Mesela nasıl Pamuk Prenses oldu bu?
Ben bi- bilmiyorum. İmam bir hata yapmış. Buna doğduğu zaman tıkamış pamuğu.
Gerçekten mi?
Evet.
Ressam olacağım. Atarım iki çizik, alırım iki bin.
Ne anlatacaksın iki çizgide?
İyi para.
Hamileyim mi diyeceksin?
Anne evi su bastı.
Ha, mavi yok, mavi değil. Sarı, sarı, sarı bezi getir Murat, sarı bez.
Var direkt. Diyelim ki yer buldun, oturdun, kalkamıyorsun da bu sefer. Tamam aşkım, on dakikaya geliyorum. Hı? Tamam şimdi kalkacağım da. Şunu çeker misiniz abicim? Ama şunu diyorum. Şunu... Çeker misin abicim? Ben tutunuyorum, sağ olun. Daha amca bismillah daha yeni giriyor, buramda duruyor bak, daha yeni girmiş. Girerken şunu kullanıyor. Yaş yaşlılara da hiç saygı kalmamış ya. Burama geliyor böyle. Ne yapayım, ilk başıma mı koyayım amca, çek şunu ya. Yani. Falan. Alo.
Alo Murat, ne yapıyorsun?
Kardeşim finallere çalışıyorum şu an. Bir yere çağıracaksan gelemem, söyleyeyim.
Yok kanka biliyorum da Sinemler eve davet etti. Dedim Murat'ın finalleri var şimdi, gelemez.
Aynen iyi demişsin de bana niye rapor veriyorsun oğlum? Ya kapat hadi, yüzüne kapatıyorum hadi. Alo.
Shakira'nın konserine geliyor mu Murat? Biletler sahne önü değil, etek altı, etek altı.
Allah kahretsin. Acımasız kansız köpekler. Gelmiyorum lan. Reddediyorum, gelmiyorum. Kimsin?
Ben Banu.
Efendim Banu.
Bizim küvetin tıpası kaybolmuş da sende tıp ah var mı Murti?
Kız düne kadar Muro diyordu. Final haftası Murti diyor ya. Geliyorum lan. Allah kahretsin ki geliyorum. Bitkisel hayata girsem daha çok zevk alırdım ya. Okul, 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 okul. Peki bu kul? Bu kulu düşünen yok. Geliyor musun? Geliyorum hayatım, geliyorum. Konum at. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasıl, iyi mi keyifler?
İyi. Zaten izliyordum abi seni önceden ama yakından daha komikmiş.
Evet. Yakından daha komik. <laughs> Ama bu mesafe iyi değil mi? Of, buradan daha bir komiksin be abi. Böyle bir şey yok değil mi?
Günaydın kanka. Günaydın. Evet, günaydın. Sabrı sınav mıdır nedir? Ben uçaktayken yanıma oturan hiç susmuyor. Tanıdıysa sıçtın zaten, o yani kaçışın yok. Normal birisi gelse, bakın yanlış anlamayın beni lütfen. Normal birisi gelse sohbet ederim. Dost olurum, numaralaşırız, konuşuruz, hiçbir problem yok. Ama ya ben ora belki bir sıkıntım var ya da bir şeyler düşünüyorum işle alakalı, değil mi? Bunları düşün. Uçakta giden adama şu soru sorulur mu ya? <laughs> Sen de mi Ankara'ya? <laughs> Ankara'ya mı yolculuk? Ya belki ben o sırada uyumaya çalışıyorum. Geliyor böyle. Ee, şey, yani cam kenarında değil ya. Buradan izlemeye çalışıyor, tamam mı manzarayı? Ben buradayım. Şu araya sıkıştırmış böyle. <laughs> Yok uyu uyu sen uyu, bir şey yok. Ben izliyorum. Hı hı. Ee, elinizi çekerseniz yalnız. Çünkü bastırıyorsun. Aa pardon. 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 Ben de diyorum ne kalkıyor?
Rahmetlinin gömleğini eline alma.
Çetin dede görsün ya.
İsmini de ağzına alma.
Ulan neyini alayım ağzıma adamın? Instagram kullanıcı adımı alamıyorum bir türlü. Denedim. Her yol denedim, alamıyorum yani. Murat Sakaoğlu ismini almaya çalışıyorum. Bir tane adam da kaslı bir adam böyle artist artist pozlara girmiş, bir havalar sanki korkacağız anasını satayım. Bütün semtten çocukları topladım. Hepsiyle birlikte gittik. Instagram'dan yazdık.
Murat!
Efendim anneanne.
Şu internetten sayısal lotoyu bir söyle bakalım oğlum.
Ya of, oyunun en kritik noktasında.
Hadi!
Yazıyor musun?
Bekle dur dur dur. Kalem adam bekle. Heh söyle.
on yedi.
Yazmıyor bu kalemler. Ne yapıyorlar bu kalemleri böyle bir dakika oğlum. Heh söyle.
on yedi.
Yazdığımı göremiyorum ki. Yakın gözlüğüm nerede benim, bir dakika oğlum. Dur. Heh söyle.
on yedi.
doksan bir mi?
doksan bir.
He on yedi tamam.
Alo polis mi? Evi soyuyorlar. Oyalayayım. Ne diyeyim? Soymayın, vitamini kabuğundadır mı diyeyim? Ne diyeyim?